Günaydın. Geçtiğimiz haftaki işlemlerde 8090-8398 bandında hareket eden BIST 100 endeksi haftalık bazda %3,34 oranında değer kazandı. Cuma günkü işlemlerde ise endeksin günlük değer kaybı %0,15 oranında olurken kapanış 8325,30 puandan gerçekleşti. Endekste işlem hacmi ise 137 milyar TL oldu. Cuma günü bankacılık endeksi %0,03 yükselirken sanayi endeksi %0,32 değer kaybetti. Böylelikle haftalık bazda bankacılık endeksi %10,45, sanayi endeksi %3,07 artış gösterdi. Yükselen kanal içerisinde hareket eden bankacılık endeksinde kısa vadeli direnç 8450-8500 bölgesinde bulunmaktadır. Bu seviyenin yukarı yönlü geçilmesi durumunda bankacılık endeksinde pozitif görünüm devam edebilir ve 9000 seviyesi hedeflenebilir. Bu seviyelerin geçilememesi durumunda kısa vadeli kar satışları etkili olabilir. Aşağı yönlü 8177 ve kanal alt bandının bulunduğu 7900-8000 bölgesi destek olarak takip edilebilir. Orta vadeli program ve Fitch'in kredi notunun yayınlandığı haftayı BIST 100 endeksi pozitif seyirle tamamlarken yükseliş serisini 3. haftaya taşıdı. TL bazında tarihi zirvenin 8398,44 puana ulaştığı endekste Mayıs ayındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden bu yana yükseliş %81,75 oldu. Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi %27,43'e gerileyen yabancı takas oranının seçim sonrası %31,45'e yükselmesi, yüksek enflasyon karşısında borsanın alternatifsiz kalmaya devam etmesi ve ortodoks politikalara dönüşüyle beklentilerdeki iyileşme endekse destek veren faktörler arasında yer aldı. Endekste aşağı yönlü destekler olarak 5 günlük ağırlıklı ortalama 8275 ve 8000 seviyeleri takip edilebilir. Bu seviyeler aşağı yönlü geçilmedikçe endekste pozitif seyrin devamı beklenebilir. Yukarı yönde 8500, 8800 ve 9000 seviyeleri hedeflenebilir. Diğer yandan 8000 altına olası gerilemelerde ise endekste satış baskısı kuvvetlenebilir ve 7800, 7400 seviyeleri gündeme gelebilir. Haftalık bazda %3,34 değer kazanan BIST 100 endeksinde yeni güne pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste 8275 ve 8000 üzerinde kalıcılık ile yukarı yönlü olarak yeni tarihi zirveler test edilebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.